Gidip aynada bakayım kendime. Ay yuhu ha ha uhu, uy, uy. Bugün de neşeliyim. Yaşasın bugün de neşeliyim ben.
Ee, gel buraya tavuk.
Ay ay imdat.
Lan ne oluyor lan? Oğlum siz var ya fazla olmaya başladınız ha.
Al sana al.
Kedi çabuk bırak bakayım o tavuğu.
Oğlum bıraksana beni ya. Oy.
Oğlum şaka yapıyordum ben ya. Sana ne oluyor hem? E, Gel buraya.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum kedi lan gitsene oğlum
Oy.
Anam.
buradan.
Şimdi var ya seni kedi.
Lan oğlum. Lan siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz ha.
Yakalarım ha.
Lan ben seni bir gagalarım şimdi gel buraya dedim. Gel buraya.
Kedi toz ol dedim.
Anam.
Hey Duman.
Ne var?
Ayağımı kokla.
Niyeymiş?
Çünkü sen de aynı böyle kokuyorsun.
Senin canın tırmık istiyor herhalde. Gel buraya bakayım. Uy, uy.
Aha, o- ay. Ne oldu ya?
Uy, iğrenç kokuyorsun.
Kim?
Aynı çürük yumurta gibi.
Ney? Konuşma benimle.
Hehe, Sahip bak ne yakaladım. He, aferin bana. Ne oluyor ya?
İğrenç fare fare. Ay. Açılın dalıyorum. Aa!
Sana kötü bir haberim var. At. Sanırım bu örtünün altında fare var. Ay, ay, tamam sa- sakin ol.
Ne?
Ay, ay sakin. Oy.
Şurada bir yerde bir paket pastırma olacaktı. Ha işte buldum. Gel bakalım pastırma. Oho. Ay, Nereye gitti ya? Az önce buradaydı.
Harika tamam çocuklar çekiyorum. Gölge biraz daha sokul köpeğe doğru.
Ay canım benim.
Lan oğlum kedi abartma istersen.
Gölge sırnaşmayı bırak.
Seviyorum bu köpeği ne yapayım?
Ay ne yapıyorsun Bıdık? Ay içine düştü bardağın.
Nyam nyam nyam.
Bıdık yeter oğlum artık.
Sahip ne yapıyorsun ya? Daha bitirmemiştim. Dibinde birazcık daha kaldı. Getir onu. Getir.
Aman al.
Ya, ya görmüyor musun? Patimi ıslattın. Ay, bu balıklar niye kaçmıyor anlamadım. Ay, ay, sahip. Ay, az kalsın beni yiyecekti ya. Sahip e, şu to, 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 topu tutuyor. Ay, ay, ba- ba- başım, başım sahip topu to, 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 E, Ne oluyor ya?
Ya bu bizim sahip çok yoruluyor. Ben de ona yardım ediyorum. Böyle işte bir şeyler yapıyordu o. Suyla işte şöyle atalım. Hı, güzel. Oldu mu?
Sarman Efendi ödevler bitti mi? Sana ne ya benim ödevimden? Bitecek o ödevler. Aa, yeter artık.
Ne oluyor ya ayağım? Ay, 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 ne oluyor be? Ay, ay, anam.